Arkadaşlar merhabalar. Ee, bu videoda size biraz filtrasyon konusunda e, hava motoru ve iç filtre göstereyim dedim. Ee, biraz e, bu video e, muhabbet tarzında olacak. Şimdi benim e, en son Sobo'nun A P bin modelini aldım e, internetten. E, bunun özelliği elektrik kesintilerinde de çalışması. Şöyle kutusunu da göstereyim. E, şarjlı olması. Hatta içine pil de takılıyor. Şarjı da oluyor. Parladı galiba. Şöyle. on iki saate kadar elektrik kesintilerinde çalışabiliyor. Arkadaşlar buna e, akvaryum tabi üst seviyesine koyarsanız iyi olur. Eğer akvaryum üst seviyesine koymazsanız şu şekil e, bir check valve takmanız gerekiyor. Onu da size göstereyim. Bu şekil bir e, kutunuz muhakkak olsun. Ben böyle kutunun içine çeşitli malzemeleri koyuyorum. T bağlantı borusu, borusu işte e, normal e, iki hortumu birbirine bağlayan bağlantı borusu gibi malzemeler var. Şu da arkadaşlar check valve. Evet, check valve'i, şu da check valve. Nasıl takıyoruz onu göstereyim size. Şimdi arkadaşlar e, akvaryum altında olduğu zaman e, hava motoru elektrik kesintisinde e, su motorun içine kaçar ve e, odanızı su basabilir. Çünkü bazen e, sesi gelmesin diye hava motorunu e, akvaryum altına koyuyoruz. Bazı akvaristlerde de e, akvaryum dolapları var böyle kapaklı. Yani akvaryum alt kısmında oluyor. İşte bu motoru akvaryum alt kısmına koyduğumuz zaman e, elektrik kesintisinde suyun geri kaçıp işte odayı su basma ihtimali var. Şurada zaten arkadaşlar e, in out kısmı oluyor ama bununla silinmiş olabilir. Şu plastik kısmı bu tarafa gelecek ve öteki boruyu da şuraya takıyoruz. Yani hortumu pardon. Akvaryum hortumunu. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle olduğu zaman su bu tarafa kadar gelecek elektrik kesintisinde ve e, buradan e, geçişine izin vermeyecek. Check valve'in e, görevi bu. Yani suyun geri kaçmasını engellemektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, bunun ucuna da pipo filtre bağlayabilirsiniz.
Bir de arkadaşlar bende Sobo'nun diğer bir modeli var. İnternette fiyatı uygun olduğu için aldım. Onu da bu hava motorunu almadan önce almıştım. Onu da sizlere göstereyim. Sobo S B dokuz yüz kırk sekiz. Sobo A P bin modeli on beş watt gücünde. Yani saatte on beş watt elektrik harcıyor. Bu bende dokuz yüz kırk sekiz modeli var. Bunun dokuz yüz seksen sekiz modeli de ayrıca satılmakta. Bu da saatte sekiz watt, yani dört çarpı iki watt. Bunun özelliği dört çıkışlı olması arkadaşlar. Onu da sizlere göstereyim. Şu şekil. E, hava çıkışlarını görüyorsunuz. dört tane akvaryumu e, kullanabilirsiniz. Tabi burada e, havanı az, azaltan ya da arttıran e, düğmesi var. Burada e, pompaladığı hava miktarını ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da aynı şekilde akvaryum seviyesinin altında koyacaksanız e, hortumu kesip bu şekil dört tane check valve koymanızı tavsiye ederim. Ben şimdi sadece bir tanesine takıyorum. E, sessiz bir makine. E, tabi isterseniz çalıştıralım. Ben şöyle vantilatörü kapatayım ki sesi eğer gelirse, yani vantilatörün sesi bastırabilir. Şöyle motorun sesi duymanız açısından e, vantilatörü kapattım. Aydın çok sıcak arkadaşlar. Evet. Bakın çok bir sesi yok. Tabi şunların da e, hortum takılı olduğunu düşünün. Hatta şu check valve'i alalım. Onlara da bir hortum takalım. Şu iç filtrenin hortumu. Onu da göstereceğim iç filtreyi birazdan. Bakın bu şekil. Dörtlü. Şimdi buradan tabi çıkan hava miktarını artırırsanız ses biraz yükseliyor. Ama şöyle orta e, seviyede çok bir sesi yok arkadaşlar.
Soboyu şarjlı hava motorunun sesi nasıl diyecek olursanız onu da size göstereyim. Şu şekilde. Bu yüksek seviyede. Tabi hortum olmadığı zaman daha yüksek ses çıkıyor. Ama hortum taktığınız zaman ses azalacaktır. Şu şekil. Bunun çalışırken de kendini bataryayı şarj etme özelliği var. Bu şekilde arkadaşlar. Bak, hortumu taktım. Ses kesildi. Şimdi alçak kademeye getireyim. Yani low. Bakın. Şöyle low'da. Bu şarj modunda arkadaşlar. Yanıp sönme. Yaklaşık e, şarj süresi e, şöyle bakalım. Çalışırken şarj ediyor. Bir daha bastınız mı kapanıyor arkadaşlar. on on iki saat e, şarj ediyor arkadaşlar kendini. E, tabii on beş günde bir de bunu e, bataryayı boşaltmanız gerektiği söyleniyor. Yani elektriği kesip on beş günde bir bataryayı e, sadece bataryayı çalıştıracaksınız. Sonra tekrar e, elektrikte çalıştıracaksınız arkadaşlar. Fişi takarak ve e, şarj edecek. Bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz bir daha çalıştıralım. Çok böyle gürültülü bir ses yok. Alçakta. Şu an şarj modunda arkadaşlar. Kapattım. Benim elimde bir de şu an kullandığım e, Regent dokuz bin beş yüz modeli var. O da sessiz bir e, hava motoru. Çift çıkışlı hava motoru. E, çift çıkışlı var. Bir de tek e, çıkışlı hava motoru var. Hylia'nın gene. E, onu da kaldırdım ama nereye koydum bulamadım. Onu da gösterebilirdim size. İşte Hylia'yı kaldırdım. Herhalde eşyaların içine bir yere koydum. Şimdi bu şekil size hava motorlarını e, elimdeki modelleri göstermek istedim. Şimdi arkadaşlar iç filtre inceleyelim. Şöyle.
Videonun sonunda da e, balıklarınızı sersemletmemesi için kendim naçizane bir e, aparat yaptım. Onu anlatacağım. Arkadaşlar tabi bu suyun içinde çalışıyor. Atlantic bin iki yüz F sekiz watt gücünde, e, saatte sekiz yüz litre su filtre edebiliyor, döndürebiliyor. Şu şekil. E, tabi bu kafa kısmı, motor kısmı, bakın işte pervanesi var zaten. Arkadaşlar bunu şu şekil takıyorsunuz. Şöyle. Tabi ben e, çıkardım kurusun diye bezin üzerine koydum. Bunu dışarı koyuyorsunuz. Bu suyun içinde çalışması gerekiyor. Buradan e, şu açıp kapayarak e, buradan çıkan hava miktarını ayarlayabiliyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim. Açıp kapamayı buradan ayarlıyorsunuz. Kar, e, karşı tarafa fırlattığı havaya göre. Yani siz e, balıklarınızı fazla sersemletmek istemiyorsanız bu hava ayarını kısabilirsiniz. Bu da biyolojik sünger. He, vantuzu. Şu şekil arkadaşlar. Vantuz. Biyolojik sünger de e, bunun bir Atlantik'in bir modeli daha var bende. Onda iki katlı bu. Şu şekil arkadaşlar koyuyorsunuz. Tabii bunu akvaryumun kendi suyuyla e, temizliyorsunuz. Musluk suyuyla temizlerseniz musluk sudaki klor yararlı bakterileri e, öldürecektir. Bilginiz olsun. Evet. Basit yani, öyle bir zorluğu yok arkadaşlar. Şu şekilde şuraya taktığınız zaman şöyle bir iç filtremiz. Tipik iç filtre. Ee, yani bunun bazı modellerinde de şurasında şelale aparatı oluyor. Yani suyun üzerinde şelale tarzında böyle e, yedi sekiz tane e, delikleri olan bir boru şeklinde bir yapı düşünün. Oradan da e, su atıyor. Videomda var bu şelale e, aparatı olan e, iç filtrede mevcut arkadaşlar. Şimdi size ben kendi yaptığım naçizane bir e, aparatı göstereceğim. Şimdi balıklar bazen e, sersemleyebiliyor. Özellikle yüzgeçleri, kuyrukları e, uzun olan Japon balığı, beta balığı, canlı doğuranlar gibi balıklar şu karşıya böyle fırlattığı zaman e, suyu, hava kabarcıklarını, e, yüzgeçleri yırtılabiliyor. Kuyruk yüzgeç e, Yaralanması olabiliyor. Ben kabarcığı suyun üzerine atsın diye şu şekil bir e, kap buldum. Bu muhtemelen e, filtre kahve makinesinin kabı. Yani gıdayla temas eden bir malzeme. Toksik bir madde olduğunu zannetmiyorum. Salınım yapacak bir e, malzemeden yapıldığını sanmıyorum. Arkadaşlar şurayı havyayla ısıtıp deldim. Şunun ağzı kadar. Bakın çok basit. Şuraya takıyorsunuz. Böylece havayı yukarıya veriyor arkadaşlar. Şu şekil. Havayı yukarıya veriyor. Tabi bu bu şekilde kap şeklinde plastik yapılar var. Ee, yapı malzemelerde de bu şekil malzeme, plastik malzemelerden yapıp delebilirsiniz bu şekilde. Şimdi malzemenin ismi aklıma gelmedi. Sizin aklınıza gelirse yorumlarda katkıda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ben önceki filtrede e, öksürük şurubunun ölçeği vardı. Aynı bu şekilde kap gibi. Onu havyayla delip e, buraya takmıştım. Tabii bunun özelliği arkadaşlar bu suyun içinde çalışacak. Bunu temizlemeden önce fişini muhakkak çekiyorsunuz. E, motora bir zarar gelmesin diye. Bu alttaki e, sünger kısmında ve şu malzemeleri de akvaryumun kendi suyuyla ayrı bir yerde yıkıyorsunuz. Şelale aparatını da size ben göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar şelale aparatını görüyorsunuz. Bu Eurostar e, E G S P üç yüz modeli dört watt gücüyle çalışıyor. Saatte üç yüz litre suyu çeviriyor. Tabi ortalama olarak e, akvaryum hacmindeki suyu dört kere çevirmesi e, bekleniyor yaklaşık. Yani yetmiş beş litre akvaryuma kadar e, yani yetmiş beş litreye kadar akvaryumun suyunu filtre edebiliyor. Tabi bu da canlı sayısına bağlı. E, bu akvaryumda tabi seksen beş litrelik ama işte dipteki çakıl taşları var. Tam ağzına kadar doldurmuyorum. iki parmak, üç parmak aşağıda seviyede bırakıyorum. Yaklaşık burada yetmiş beş litre su oluyor. Yani bu balık sayımda az olduğu için e, idare ediyor. Yalnız bunun bir e, dezavantajı iç filtrenin arkadaşlar. E, şöyle göstereyim, tıkanmış biraz. İşte tıkanması. Bunu on beş günde bir e, temizlemek gerekiyor. E, çünkü debi düşüyor. Bakın bütün e, şelale aparatı bütün deliklerinden su çıkmıyor. Bunu ben e, ortalama aylık e, temizliyorum. Akvaryumun kendi suyuyla ayrı bir yerde arkadaşlar.
Ee, şimdi size dış filtre hakkında biraz e, bilgi vermeye çalışacağım. Daha önce de tabii bunun videosunu yapmıştım. Ee, bu Sunsun H V altı yüz üç B modeli şu motor. Bunun içinde üç tane sünger var. Tabii isterseniz ekstradan e, en alt kısma biyobol veya seramik halka koyabilirsiniz. Yararlı bakteri yuvalanmasını sağlıyor. E, çok faydalı bir şey. Özellikle e, altmış litre üstü akvaryumlarda kullanmanızı tavsiye ederim. Bu iki yüz yirmi litrelik akvaryumda bir de ben e, hava motorundan hortum e, vasıtası bir pipo filtre taktım akvaryuma. Pipo filtrede bakın tepeden e, kabarcık sağlıyor. Aynı zamanda e, dış filtrenin de görüyorsunuz e, aparatından e, köşede e, su sirkülasyonu sağlanıyor. Yüzeyde oksijenlenme, yani su yüzeyi çarparak e, havadaki oksijeni suya e, doyurulması sağlanıyor. Çözündürülmesi sağlanıyor. Yani e, oksijen suyun içinde eriyecek ve balıklar da tabii oksijeni alacak. Özellikle Aydın şu ara otuz dereceyi gördü odası içinde. Dışarısı daha sıcak tabii. Şu an bile sıcaklık otuz derece. Özellikle e, sıcak havalarda suyun oksijenle e, doyurulma ihtimali daha az oluyor. Yani soğuk su e, da daha fazla oksijen e, bulunuyor arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. E, şu aparatı görüyorsunuz. Bu aparattan su çekiyor. Filtrenin içinde e, yararlı bakteriler tarafından amonyak nitrite, nitrit, nitrata parçalanmış oluyor tabi. Su da şu yukarıdan e, akvaryuma tekrar geri dökülüyor. Bir de arkadaşlar şu aparatta mesela karides akvaryumumuz olabilir veya yavru akvaryumumuzda da olabilir. Onun içine yavru kaçabilir. Suyu çekiyor bu motorun gücüyle. Oraya bir kadın çorabı ekleyip e, yukarıdan da bağlayarak e, bu sorunu çözebilirsiniz. Burada da sizlere motorlu pipo filtreden e, biraz bahsetmek istiyorum. Bu Dolphin'in e, motorlu pipo filtre modeli. E, yaklaşık iki buçuk watt gücünde olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Bakın şurada motor var. İki yanında da e, biyolojik sünger e, var. Tabii ben bunu ne zamandır temizlemediğim için şu boru kısmı, yukarıdaki kısım e, yosunla tıkandı. Şöyle göstereyim, yukarıdan e, su vererek e, dalgalanma sağlıyor. Tabii çok fazla sirkülasyon, yani e, İstemediğimiz, çok akıntı istemediğimiz e, canlı doğuran akvaryumları, yavru akvaryumlarında veya bitkili akvaryumlarda, beta balığı akvaryumlarında motorlu pipo filtre kullanabiliriz. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. E, beğenirseniz de sevinirim. E, videoyu kısım kısım çektim. E, e, editledim ama beğenmedim. Tekrar çektim, tekrar editledim. Bayağı bir e, emek harcadım. E, umarım beğenirsiniz. Balıklarınıza ve canlarınıza çok iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.